You just like the bad girl.
Evet, duygu düşüncelerini alalım Emrullah Bey. Ne yiyorsun?
Çikolatalı ekmek.
Sen yer miydin öyle şeyler?
Evet, çikolatalı ekmek.
Nasıl yer ama? Avlak yerimiz.
Ana besin çikolata.
Avlak yerimiz hakkında biraz
Tam rüzgarda çekmeye başladım. Mikrofonu kesin patır patır ses yapıyordu.
yapacak bir şey yok.
Sabahtan beri yanıyorduk. Biraz esmeye başladı da serinledik. Sabahtan beri hiç vuruş olmadı. Sabah 6.30'da geldim. Öğlenleyin sinirlendim. Bota bindim. 150 metre. 150 var değil mi orası?
Var. Göstereyim.
150 metre açığa markı koydum. Emledim orayı tek başıma. İki oltayı bıraktım. Aynı anda geldim. Kürekli botta. Elektrikli de değil.
Botumuz burada.
Kürekle çeke çeke geldim.
Botumuz burada. Yer hakkında biraz bilgi ver. Neresi burası?
Burası Litvanya'da bir göl. Küçük bir göl. Sulama amaçlı kullanılan bir göl. Şu anda maksimum seviyede ve çok iyi kanallara su salınıyor şu anda. 3-4 çeşit boil attım. Sarımsaklı, muzlu ve hayvansal boil ile şöyle serptim markerın önünü. Hangisine vurursa artık. Ama riglerin uçlarına hep silikon ESP taktım. Çünkü burada kerevit çok. Boil'i takarsam hani kerevitler kemirir diye risk almayayım dedim. Uzak mesafe çekip atması geri oraya bırakması zor zaten. Botla gidip bırakmak gerekiyor. O yüzden silikon mısır attım. Balık vurana kadar dokunmayacağım oltaya. Yarına kadar dokunmam muhtemelen.
Hiç vuruş alamadın değil mi? Vuruş yoktu.
Yok hiç. Pıt demedi daha. Şamandıraya da vurmuyor. Ne biçim gölse. Burayı sanırım kışın bombalamış gene ağacılar.
Bir de zıpkıncılar var burada.
Şehir merkezine yakın burası. İlçeye. Litvanya'nın bir ilçesi burası. O yüzden hemen iş çıkışı falan gelip ağ atıyor olabilirler buraya geceleri, hafta içi.
Olabilir, denetim lazım burada.
Evet, jandarma falan zaten gelmiyor, bakmıyor. Baksa bile gece görmez zaten. Adam sinsi sinsi gecenin karanlıkta ışık yakmadan döşer ağayı.
Buradan önceki yıllarda çok güzel balıklar alınıyordu. Güzel balıklar vardı. Hepsi kiloluk kelle balıklar vardı.
2015'te falan çok güzel balıklar aldım da.
Şimdi yok. Ve her geçen yıl daha da azalıyor. Daha da azalacak.
Denetleme yapmazlarsa böyle olur.
Acil önlem alması gerekiyor. Şamandıralarımızı gösterelim.
Oltayı da insanın yedikçe yesi geliyor ya.
Bunu güzel boyamışsın.
Evet, fosforlu turuncu. Koçtaş'tan fosforlu turuncu boya alıyorsun, sprey. Sprey boya. 500 milimlik pet şişeyi boyuyorsunuz, çok güzel oluyor. Alın size marka.
1, 2, 3, 4, 5 tane Yusufçuk böceği var benim şamandıranın üstünde. Seninkinde bir tane.
Baki Litvanya merkezde mi şimdi? Helikopter böcekleri mi çekiyor?
Süper görüntü aldım ya. Süper ya. Yemin ediyorum tam belgesellik. Düşünsene Hayro. Özgürlüğe doğru kanat çırpıyorsun. Özgür özgür uçuyorsun. Arkadan geliyor bir tane saplıyor. Bunlar havada çiftleşiyor ya.
<coughs> Senin nasıl sapladı bıraktı sonra?
Ne kadar oğlum.
Ve bence kurtuldu onun elinden.
Ne kadar kötü bir şey. Ne kadar kötü bir durum ya.
Ya da o yani.
Ulan Yusufçuk olmak da zor ya.
Sen Yusufçuksun işte. Sana da saplıyorlardır. Sen biliyor musun? Kaçışıyorlar tam, eleman yumurtayı alıyor yerden, bir atıyor elemanı kafadan vuruyor.
He, izledim o.
Evet arkadaşlar. Sabah oldu. İkinci gündeyiz. Ama hiç vuruş yok. Hani diyorsunuz ya her gittiğiniz barda hani avlarda güzel balıklar yakalıyorsunuz. Aslında işin aslı öyle değil. Bazen hiç balık tutamadığımız oluyor. Ah, sabah doğdu. Yeni ayıldım. Böyle şimdi oltaları toplayacağım. Baki arkadaşım yanıma gelecek. Buradan Litvanya'nın başka bir tarafındaki bir göle gideceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, kampetim şöyle görünüyor mu? Gece hafif soldan rüzgar vurmuş. Kampetin şöyle altını gene oydum. Eğimi dengelemesi için. Evet, tüpüm burada, sandalyem burada. Şimdi bu bütün her şeyi buradan toplayacağız başka bir yere. Aynı tezgahı başka yere kuracağız. <laughs> Evet, bir tane de şamandıram var burada. Ama şamandıraya da bir tane balık vurmadı. Şu anda tam 24 saat oldu. 24 saattir hiç balık vuruşu olmadı. Evet, çadırım, botum, sehpam da orada. Şöyle hemen zoom yapalım sehpamıza da. Evet, sehpam da burada. Şimdi marker'ı almaya gideceğim. Bir büyük iş o var. Marker 150-160 metre uzakta. Belki de 180 metre, tam kestiremiyorum hani uzaklığı. Ah, gördüm. Neredesin lan küçük marker? Evet, buldum. Marker'ım orada. Onu söküp geleceğim. İnce 28'lik bir misineyle bağladım. Eski misinelerimden birini kullandım. Altına da 150 gram falan bir kurşun koydum. Onu tutuyor. Evet. Yeni gideceğimiz gölde görüşürüz.
Bakalım büyük balıklar yakalayabileceğiz mi orada? Burası çok verimsiz. Bu gölü muhtemelen ya ağıyla toplamışlar ya bir köpek maması fabrikasıyla anlaşmış şerefsizler. Hepsini toplamışlar benim tahminim. Çünkü hani basınç düşük, ondan vurmuyor desek ama gene birkaç tane vurması lazım. Hiç vuruş olmadı. Sanırım burayı bitirmişler. Tam balığın vurma saati. Hava sakin. Ama balık malık yok bu gölde. Evet, önce şunu toplayalım. Gel bakalım babana. Evet, bu yakındaydı zaten. Evet, bunu kerevitler bir şeyler tırtıklamış. Mısırın üstünde. Böyle biraz deformasyonlar var gibi. Rigimiz sağlam. 35 librelik bir ip. Kekarp'ın rig ipi. Kurşunumuz 70 gram. Led korumuz da 45 librelik bir led kor. Takriben 60 santim boyunda falan. 60-70 santim var. Evet, yine çok keskin. Bakın iğneyi de hemen çekeyim şöyle. Evet, bu iğneyi AliExpress'ten getirttim. Çok güzel bir iğne. Çok hoşuma gitti. Bundan sonra hep bunu kullanacağım. Çelik gibi, teflon gibi dışı da. Çok güzel bir iğne. Evet. Gel bakalım, sen gel. Hava kapalı.
Evet, bu rigimiz biraz dolaşmış ama şimdi çekerken dönerek geldiği için dolaşmış da olabilir. Yerden kaldırırken de dolaşmış olabilir. Fazla dolaşmamış, bir etrafında dönmüş sadece. Bu çift ESP'li silikon mısırlı. Evet, şöyle. Evet, bununla daha önce güzel balıklar aldım bu çift ESP'li ama bu sefer balık olmayan göle gelmişiz. Arkadaşlar yanlış seçim yaparsanız bedeli çok ağır oluyor. Şimdi bu da 160-180 metre gibi uzakta. Bunu çekmem biraz uzun sürecek, onun için videoyu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, markerımızı aldık. Baki küreğin başında. Ne yaptığını bilmiyor. Bir sağa gidiyor bot, bir sola gidiyor.
Bak Mevlana gibi döndürürüm seni çocuk.
Döndürme. Başım döndü pislik. Yapma. Yapma lan.
Haydi.
La oğlum yapmasana.
Hadi gidelim, niye bekliyoruz burada?
Beni bekliyorsun.
Abo.
Dur bir. Evet, kamp alanımız da şurası.
Hadi gidelim.
Baki yine botu doldurmuşsun. Bugün yine başka bir göldeyiz. Evet, şöyle sazlık bir yer. Karşı kıyıya geçeceğiz. İnsanların olmadığı yere. Değil mi Baki?
Kimse tutamamış. Tutabileceğiz mi sence bunu?
Vallahi eşek gibi taşırım, kral gibi yaşarım diyordun temin.
Aynen. Felsefem belli. Hayırlı. Eşek gibi taşır, kral gibi yaşar. Vay şuyu unuttum, vay buyu unuttum. Hiç polemiğe giremem.
O zaman ben 5 litre su alayım geleyim hemen arabadan.
Suyu al, çantamı da bırak.
Tamam.
Çek, çek. Bak tek elimle çekiyorum şimdi, çek. Şimdi sağdan gireceğiz. He. Daha ses yapma. Küreye fazla sokma. Evet. Balık tutacağımız yere geldik. Burada çok büyük sazanlar var. Sessiz olursak balık alırız. Şu ağaca da bağlarız, tamam işte. Çek. Tamam, ben inerim buradan.
Biraz kendini doğru çek.
Evet, barajın karşı kıyısına geçtik. Şimdi Baki malzemeleri verecek bana. Buradan şöyle fazla önünü sürttürme.
Ben oturayım ya, ben vereyim.
Tüh, senin yapacağın işe var ya.
Benim ne suçum yok?
Senin ebene yoğurtlayan yoğurtlayan Baki.
Benim ne suçum var? Senin tipi de sıkıntı var.
Baki tüpüm değilsin. Tüpü düşürdü yola göle.
Benim ne suçum yok? Ben korkan. Değişik.
Şemsiye ağır, şemsiye. Öyle tutup durma. Eşek ölüsü olta çantası. İçindeki şemsiye ve kepçe ekstra bir ağırlık yapıyor.
Bak içindeki
Baki'nin teneke sandalyesi. Benim alüminyum sandalyem. Çay çuvalı. Yiyecek çuvalı.
Yusuf'un getirdiği yiyecek çuvalı.
Yusuf'un bombaladığı yiyecekler.
Yusuf'a seslenir. Yusuf, oğlum.
Çok ekmek yiyormuşsun. Hayrullah senden çok şikayetçi.
Dünyayı yedin Yusuf.
Dünyayı yemişsin, doymamışsın.
Yarısını yedim kusura bakma diyor bir de çikolatanın. Bir baktım ekmeğin de yarısı gitmiş. Çeyrek ekşi maya ekmeği yemiş.
Kardeşime feda olsun. Ha.
Baki botava kaçırırsa biz nasıl karşıya geçeceğiz?
Vallahi var ya o zaman bok yedik. Arabata karşıda. Buradan yürü babam yürü. Yürü babam yürü.
Sen arabanı kilitledin mi? Ver hadi malzemeyi.
Arabayı kilitledim de yapacağımız şey hacı.
Sen fazla bak önünü fazla sürttürme şuraya. Sen bana hemen... Oha işte o bok. O bir suya kopar giderse. Tamam uzat.
Bunu suya.
Buraya mı koyayım? Karpuzu suya mı koyacağız?
Öndeki ağaca bağladık. Yere yere.
Buradan bu. Alır başını giderse.
Nereden çıkacağız?
Ver ver. Şuradan çıkarsın işte. Ben tutarım botu öyle çıkarsın. Çünkü dengesi bozuyor. Sen bir kıpırdama sen. Uzat bana. Şimdi düşeceksin suya. Ya su da serindir ha.
Bunda yumurta falan var.
Yüzek mi lan?
Atma.
Bak yüzek mi burada?
Hayrullah biz buraya kaç saatlik balık için geldik?
6-7 saat. Ya da yok 12-13 saat duracağız ya.
6-7 saatlik için.
O benim suyum mu?
Bunun için senin için.
Şuna bak, birer tane olta alıp gelmiyoruz. Böyle ne var ne yok göçebe gibi.
Al şu meyvaneyi. Tutturdun bana 70'lik al, 70'lik al. Al. Adam 3 milyon lira alıyor.
Kavurma var bunda, ne yalan söylüyorsun. Dur dur tutayım ben, tutayım ben, dur. Neyse tamam indin. Önden patlamazsa iyidir. 2 saattir sürtüyor. Hydra Force işini yaptı. Evet arkadaşlar bir kiloluk bir sazan geldi. Rigi götürmekten aciz.
Bir silikon SP vurdu ağzında SP. Kurşunu bile götüremiyor. Bu ilk başı iyi bir bastı. Kurşunu götüremiyorlar. Şş. Baki. Kurşunu götüremiyor. Hemen yorulmuş. Bunu dayınlara verir misin? He? Dayınlara verir misin diyorum. Dayınlara verir misin diyorum. Bak. Bak çok güzel oturmuş yem. Çok güzel oturmuş. 1 kilo falan. Salayım mı? Küçük gibi geldi gözüme. Küçük gibi geldi bana. Neyse salalım ya bunu. Gitti bakalım. Büyüsün bakalım. Büyütürlerse tabii.